Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Günümüz aydın olsun. Herkese hayırlı günler, günaydın. Bugün sabah erkenciyik. Biz niye erkenciyik? Patates ekeceğiz. Patates nasıl ekilir bacı canlar? Şöyle patatesimizin tohumunu bir dökelim. Bu tohum. Bir kuvası birini, bir kuvası da bir sırayı dekse iki sıra olur. Ondan sonra da yazlık patates tohumu getireyim, bir de onu ekelim. Can dostlarım, daha elim toprağına buluşurken beraber hemen geçen seneki olduğu gibi kızarmaya başladı elim. O yüzden şöyle eldiven kullanacağım ben. Bu da tol gübremiz. Hem beyazı var hem grisi var. Hafif de ıslattık. Bugün de hava bulanık. Dün pazarda gezemedik sıcakta, bugün de bulanık. Hadi can dostlarım, gelin bakalım. Bismillah diyelim, Allah'ın bereketini versin. Yedirmeye nasip etsin. Hayırlısıyla yedirmeye nasip etsin. Kurban olduğum Allah'ım. Toprağım da öyle iyi. Can dostlarım, şu toprağıma bir bakın. Ayhan kardeşiniz şöyle tripod kursun. Görüşürük. Şuradan başlayacağız. Şuradan şöyle meleğine. İki sıra mı olur, üç sıra mı olur? Bence iki sıra anca olur. Hadi görüşürüz. Bacıcanlar, hava bulanık ya, ondan bulanık görünüyor herhalde. Ya da benim gözüm bulanık görüyor size. Ne yaparsınız, ne edersiniz can dostlarım? Bizler bir iş gayetiyle, iş şeysiyle, hızıyla gidiyor. Şurada iğdesi tutmuş da iğdesine su dökecek.
15 sene oldu, bir iyi de yetiştiremedik.
Artık
Yok yok.
Aynen öyle. Her şeyi yaptık, bir iğdemizi başaramadık. Bacı canlar.
15 sene oldu. Nereden?
Şu tamam oradan. Bak şu sırayı da ekle.
Buradan mı?
İki sıra yapacaksın Ayhan.
Böyle.
Bak şöyle. Bir, iki.
Şura bir. İyiyim bura.
Bence iyi değil herhalde. Ortala da. Birini de şuradan yaparsan.
Tamam, birini şöyle atarak, birini de şuradan şöyle atarak.
Biraz içeri doğru kay.
Şu yanına doğru.
Ayhan içeri nere? Sırtını dönüp gideceksin ama. Şöyle dönüp gideceksin ha.
Azıcık bas yapıyor.
Yamuk getiriyor.
Ne kadar derin olursa o kadar şey olur, tutamaz.
Zaten kendi gidiyor bak hele. Sıraya kaçırtırma sen.
Sen kaçırtmayacaksın. Aynı bir ağzı vur git.
Ben temizlerim için.
Zaten temizleyemem. Nefesim darlandı hemen. Uy. Ekrana dokundum.
He?
Ha, şimdi oldu. Ekrana dokundum. Oradan bizi izlen. Bacı canlar.
Dur bitirin de öyle at. Temizleyelim.
Olsun dur.
Çok değil ha. Çok atmayacağım size.
Yes.
Bir dur bitirelim öyle dur. Sırasıyla.
Taş mı geldi?
İyi mi sırası?
Sen kendini kaybetme sırasını. Bak içeri doğru gidiyorsun. İyi dengele. Çünkü bir sırada şura olacak. Bir de iki taraflı çarpılacak.
Bence iyi.
Gel buraya kadar ben eke durayım. Buraya kadar temizle. Anca toprağını atarım.
Şey azat. Kutuyu bir azat şimdi de. Çiğneyin bir şey olmaz zaten.
Toprak atacağız zaten.
Kutuyu az atıyorum bak, tamam mı?
İki taraflı at toprağını. İki taraflı çarpacağız.
İki tarafı mı? Şöyle mi?
Ha, biraz ona çok derinleştirme. Sadece toprağını topla. Icık bu yanına, ıcık o yanına. Ha gerçi bu yanına var, bu yanına çarp. Allah'ın bereketini versin can dostlarım. Sizlere de inşallah yemeği nasip etsin. Ocak kurup şurada haşlamayı geldiğinizde yazın. Kurban olduğum Allah'ım herkesin ne şeysi varsa bereketini versin, bolluğunu versin. Kısmetini bol versin. Yeter yeter. Heh.
Azat bak kutuyu.
Bir diğer sen hiç atmam.
Azat.
Öyle değil mi?
He, az atalım az. Heh.
Şimdi ben üstüne hafif toprak atacağım, tamam mı?
At. Çok hafif at. Kuryanen atma. Ben kuryanen çarpayım geleyim. Elinde eldiven yok mu?
Yok. Eldiven ne yapacağım?
De. Toprağla uğraşacaksın ya.
Elimle mi atayım?
Neyle atacağım?
Dur. Öyle dediler, üstünü toprağla kapatın dediler.
Hemen parmağımın ucu şey etti. Can dostlarım tuz ruhuyla uğraştıydım. Parmaklarım ne hale geldi. İkisini de şey etti, yardı. Hı, tamam. Ya Allah ya Bismillah. Allah sen bereketini ver kurban olduğum Allah. Tohumum da sıfır. Gökşen Tarım'ın tohumu. Tamam Ayhan sen devam et.
Bir o yana atayım, bir bu yana sen.
Yo yo o tarafa kolay yerine at. İçini temizlerken de bu yanına at. Kütleyi şuraya kadar attı ne?
He. Taşa kadar gel.
Ne satılıyor? Bir şey satılıyor. Hı. Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye kadar? Evet.
Ayhan başa kadar.
Buraya ne yapayım? Şurayı.
Nasıl?
Kaldık burada.
Niye? Tamam bir şey olmaz. Dalın ışıcık içeriden alırız. Dalın suyunu mu diyorsun?
Şöyle diyeyim o zaman abi.
Yo yo itme. Damlama yamuk olur. Vur oradan. Ha? O dalı zaten budanacak o şeye geleyim.
Tamam mı? Bence yeter. Tamam.
Tamam da şurayı şey diyeyim.
Taşıya dayamayın.
Çarpayım.
Dur birinin ayıklarım ya. Bu tarafa da pay olur ise. Şöyle pay olur.
Nasıl?
Bir cızı pay daha var diyor. Uymuyor ya.
Hah.
Yağmur mu var bugün?
Baksana.
İyi.
Hah.
Nefessiz kaldım.
He?
Nefessiz kaldım. Soludum. Bacıcanlar soludum. Şuraya oturayım. Sandalyemin üstüne. Ha.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi gel gübreyi götür. Gübreyi at şişini, üstünü kapat, ben patatesini atayım. Yağmur yağacak bak hele.
Gübre nerede?
Daha. Okulun müzikleri mi? Damlamalarda şu yanına çektik mi ondan sonra bu arayı birleştir. Bu arayı şu araya da nohut atalım Ayhan. Yine çocuklar gelince şişitmesin şu araya şöylece. Saçalım billeyi bir. Daha da şu aralar nasıl otlu. Yağış da göstermiyor diye yağış var. Hava bulanık bugün. Dün de yandık yandık. Can dostlarım dün de biz sıcaktı biz sıcaktı. Haydi gidelim. Ben de patatesini atayım. Şöyle. Buralar çukurlaştı ya, eğimleşti. Şöyle iki patatesin arasına koyayım.
Hah.
Evet.
At şöyle. Çok da sivri atma. Al kovayı. Kovayı. Onu oraya yetiştir, bir kova kaldı. Onu da bir kovayı da oraya. Şu sıraya. Çok da sık atma. <laughs>
Ben güzel atıyorum, sen şey.
Ben bir şey atıyorum kötü. Beğenmez de. Ha, burada bir çubuk mu kaldı? Gördünüz mü can dostlarım? Hayvan gübresi de zaten var. Bir motor var. Hep çiğittiydik, dağıttıydık.
Tamam sen.
Ben o tarafa kadar çarpayım, sen de bu yanını çarp.
Dur bir dinleneyim bir.
Dinlen de.
Damlama üstüne düşeceğiz he.
Şuradan geleceğim başta.
Dur. Göster bakayım.
Orayı yaptım, nereye gidiyorsun?
Şişmeyeceğim mi?
Çarptım, şuradan çarpılacak.
Şeyi açacağım ben.
Ha tamam.
Şur. Bak bakayım bir şura nasıl?
İyi. Azıcık kay istersen.
Ne yana?
Şöyle yukarı. Arada azıcık pay olsun. Yuvarken neyim? Çapasını yaparken.
Burası çok yükselmiş toprak. Bitti mi işi?
Bu tarafı çarpılacak.
Çap. Veya dur bundan temizleyeyim geliyor. Çap da gel.
Oh. Can dostlarım böyle zor işte. Nefesim kesildi. Kürek tutuyor.
Yavaş toprak.
Taşa vuruyor.
Çoluk çocuk ara. Biz olmazsa yeter. Öyle değil mi?
Kes. Ha bu koptu lan bileyim. Amanın ne zormuş bıçak tarlasında da gelin olmak. Ha bu. Ne zormuş bıçak tarlasında gelin olmak. Çok bıçak yolduk, çok mercimek nohut yolduk yeni gelin iken. Ayhan kardeşiniz askerdeyken. Şimdi hep yalan oldu da. Ayhan şu erik.
Ne oldu?
Bu erik şeyi öbürünün sürmesi mi?
Dibinde yani kestik aynı yeri.
Öyle mi?
Hı hı.
Şu alttakileri de alsan da yukarı verse. Benim üstüme Ayhan kardeşiniz ikinciyi açtı.
Evet. Kapatıyorum üstünde bitiririm bak yine de. Ağlaya ağlaya bitiririm.
Ben mi? Kamera açık olmasa daha çok ağlardım da dua et kamera açık. Heh. Heh. Şu şeyimi ver de sandalyeme oturuyorum azıcık.
Dur.
Ondan sonra da düzelecek.
Nasıl?
Abu nefessiz kaldım, ses acıcık nasıl şey pintisin herif. Ona kadar kupre.
Yakar yakar.
Lan.
Azat yakar bizler. Ses dur. Girenler dedi. Azat hemen gidiyor.
Ayhan sürtün.
Heh.
Şu masama at da oturayım sandalyem. Ellerim yandı ama niye? Kupre mi yaktı?
Spreyi kullandım. Eldivensiz kullandın ya.
Yo, eldivenli kullandım kupreyi. Onu ben şöyle de ovalarım.
Şaka maka ben. Şaka maka ben de yoruldum ha.
Gelin gibi süslerim az sonra. Sen de mi yoruldun? Tarlaya çıktık ha yenice bir tuhaf olduk. Bu can dostlarım başladı yine bizim mesailer. Şu ne dalıymış ya lan?
Şöyle.
Ayhan?
Kiraz.
Şu.
Şuradan kaldırdığımız.
Nasıl patlamış? Dallara var ya bir kok ilacı atalım bu sene. Dalların hep koklarında şey var. Sanki hastalık var gibi. Hep pıtır pıtır olmuşlar. Şunlar değil de. Şunlar bak kirazınkiler hep. Şu elma da iyice bir hoş olmuş. Kel kıza dönmüş aynı. Öyle elinde çubuğuyla geziyorsun hem bağ çubuğu şeyle. Bak şu dal kurumuş, şu dalı alacaksın, şu yanındaki küçükleri alacaksın.
Beraber bakalım onlara.
Bu da maydamı sana ben belledim. Mesela şunun altına alacaksın, üste gidecek. Benim gibi bir taraflı bukulmuş. Ha bu nasıl telledim. Git aman git. Ne güzel kışıdı. Yaz niye geldiyse. Yaz geldi yine işler başladı. Daha bir de soğan dikilecek şimdi. Şuradan da şöyle cızı kaldıracağım. Soğan dikeceğim. Tarlayı büyüttüysek de çalışılacak. Ama yazın çapa zamanı gelirsiniz inşallah. Can dostlarım yardıma. Senin birinci işin ne bir de biliyor musun Ayhan? Dostlarım biz patatesi ektik, iki sıra ektik. Allah'ım azadıyla yedirsin. Bugünkü gününün yüzü hürmetine bereket, bolluk versin. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Saat 12'ye geldi. 11.30. Mukavele 12'de başlıyor. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın bacıcanlar. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı iftarlar. Bay bay.